Hepinize merhaba arkadaşlar. Bion kırk üç Gamer kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Slendrina The Killer Slendrina Ki- The Killer çekiyoruz arkadaşlar. Tam düzgün okumamış olabilirim, kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Neyse, videomuza geçelim. Şimdi K- Killer bir, Killer iki, Killer üç. Daha biz Killer birdeyiz. Kolay mı açalım? Medium, Hard. Normal mi açsak ki? Neyse arkadaşlar, bir kolay açalım. Ona göre, duruma göre zor falan açarız. Bura çıkış kapısı zaten. Hemen çıkış kapısı. Bir şunu küçülteyim biraz. Arkadaşlar sekiz tane kitap bulduk mu? Bu kapıdan geri çıkacağız. <clears throat> Hadi bismillahirrahmanirrahim. Onunu satayım. Burada bir şey yok. Buraki, ee, bura en son gireceğim yerlerden. Aa, bir tane kitap. Bir tane kitap buldum arkadaşlar be. O ses ne? Aa, bitirdik oyunu biz. Kolay açmasaydık keşke. Normal açsaydık keşke ya. Ses geliyor mu arkadaşlar size bilmiyorum şu anda da. Da onu büyük ihtimal <gasps> Onu satayım, dur. Lan oğlum yürü git. Buna bakmamamız gerekiyordu, unuttum. Oğlum ne oldu lan? Kalbim küt küt atıyor, bir dakika. Oğlum ne oluyor? Lan bu önceki şeyde böyle değildi bu. Lan biri işkence mi çekiyor? Abi bu ne? Önceki kanalda böyle değildi lan bu, bir dakika. Anahtar. <gasps> Oğlum. Ya ben bu korku oyunu oynamak istiyorum ama korku oyunu izleniyor. Başka oyun izlenmiyor. Bir tek sizin arka içinde arkadaşlar yok. Normalde korku oyunu oynamam ama hani başka oyun izlenmiyor. Genelde korku oyunları falan izleniyor. Bir dakika, hızlı koşmayalım. Hızlı koşunca o delik e, silendirine geliyor. Ama hızlı koşmamız yok ya. Neyse koşalım. Gelecek oldu mu? Hızlı koşsan da gelir, koşmasan da. Birinci odayı hiç korkmadan. <laughs> Hiç korkmadık bu arada. <clears throat> <gasps> Lan! Ne bakıyorsun lan? Oğlum dur. Ha, öyle görselmiş. Gel. Oğlum bir şey çıktı lan orada, gördünüz mü? Vallahi arkadaşlar korkunca telefonu şöyle fırlatasım geliyor ama. Aa kitap. Lay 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 lay. Bulduk lan sonunda. Ya bu kadar uzun yol olup niye çıkmaz sokak ya abi ya. Ne oldu lan? Aa dur, ölmemişim. Biz anahtar bulduk. Bir tane anahtar bulmamış mıydık biz ya? Kapıyı açtık demek ki. Lan buranın. Oğlum kim işkence çekiyor lan? Aha. Onu satayım da oğlum. Lan bu var mıydı? Vardı ya. Lan bildiğim halde korktum. Bak arkadaşlar şu odayı kapat kapat. Kapatılmıyor. <coughs> Arkadaşlar Slendrina'nın daha birçok oyunu var arkadaşlar. Slendrina Orman, Slendrina Okul, Sol, işte Slendrina House, Slendrina işte <clears throat> The Forest, Ormanda. Diğer bir sürü oyunu var arkadaşlar. Onları da çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Tabi bir, bir oyunu bitirelim arkadaşlar ilk başta bir. Hani bu oyunda üç bölümlük gördüğünüz arkadaşlar başladı. Ee, neydi? Bir şey bir, bir şey iki, bir şey üç. Neyse oyunumuza geçelim hemen. Ondan da bahsedeyim dedim. Abi böyle olacak ya çıkmaz sokaklar. <clears throat> Bir dakika. Tam burada bitti herhalde ya. Buraya girdik zaten. Eksik kapısının aldık mı solumuzda kalıyor. Biz sağımıza gidelim. Sağımız orası mıydı? Değildi. Buraya baktık. Ben de bakmadığımız yerler var ya. Burada zaten tek gidiş. Buraya da baktık. Bura çıkmaz sokak. Şimdi buraya bir girelim. Çıkmaz sokak değil mi? Değildir büyük ihtimalle. Ya arkadaşlar şöyle şeyler sevmiyorum ya. Neyse buraya da girmeyeceğiz. Bu ezberledik lan. <clears throat> Yok. Tamam, buraya da girmeyeceğiz. Buradan geldik herhalde. Orada bir kapı var. Kilitli. Bir tane daha anahtar bulmamız lazım. Aa, buralara hiç gitmedik. Bak buraları unuttuk. Kan var. Neyse ya, en fazla ne olabilir ki? Kitap bulduk bir tane daha. İki tane kitabımız kaldı arkadaşlar. Bir tane anahtar. Kilit. O her yer kilitli lan. <gasps> Oğlum git. Neyse alıştık alıştık arkadaşlar. Korku yok artık. Korku gitti ya arkadaşlar, yani alıştım artık. Altı. İki tane kitap kaldı. Bir tane kitap, bir tane anahtar büyük ihtimal. Adam kapıyı sökmüş götürüyor. <clears throat> Aa çıktık. Aa bak buradan çıkar kesin. Konuşan bir şey yok değil mi? Bir şey parıldıyor orada, bir dakika. O ne? Aa, anahtar almışız, kendilerinden aldı. Buradan da bir kitap çıkarsa tamam, bitirdik oyunu. Aa, bitti ki oyun. Ama o anahtar nerenin? O soru o oda. Soru o oda. O ses ne? Neyse kaç kaç. Kapıyı kapat. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Geçtiğimiz yerlerden bir şey çıkmıyor artık. Aha. Al. <clears throat> Buraya girdik. Buralara girdik arkadaşlar şu anda. Birincisi buranın kesin yüzü. <gasps> O neydi lan? Açmaz olaydık abi. Neyse bitirdik oyunu ya, o şükür. Lan buranın demeseydin ya. Anahtar buranınmış. E bitti ki oyun. Arkadaşlar normalde bitti. Fakat ben şuralarda gezmek istiyorum ya. <gasps> Vazgeçtim. Kaç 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 kaç. Bak. Bir daha korkarsam gitmem. Tam burada anahtar bulmamız lazım. Bir orayı da merak etmedim değil derken anahtarımızı da bulduk. Alsana. Heh. Lan üstüne gidince alıyormuş zaten ya. Bizim dokunmamız gerekiyor. Tamam çık çıkalım buradan artık. Allah'tan gitmiş daha. Orada merak etmedim değil o odayı. Oh sonunda kaçtık. Burası mıydı? Aynen. Bu kapıyı da açalım.
Ya yürü git artık ya. Yok abi, ben oynamam artık arkadaşlar. Kayıt zaten uzun olmuş. Aa dur, buradan çıkış anahtarını mı bulduk? Aynen, zaten girmemiz lazımmış arkadaşlar. Lan! He, öldü öldü, tamam, sıkıntı yok. Birinci şeyi bitirdik be. Yaşasın. Arkadaşlar ilk oyunumuzu bitirdik. Hay senin ben amına koyayım. Hay ağzına ya. Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna gelmiş bulunmaktayız. Neyse boşanmayayım. Arkadaşlar bu bölümde sonuna gelmiş bulunmaktayız. İşte e, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu arada bu benim ilk videom yani biraz destek verirseniz sevinirim. Hani kanal büyüsün. E, yoruma atarsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Yorum cevap vereceğim bu arada yorumlara. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.